Herkese merhaba arkadaşlar, ben Seni Belo. Bugün sizlerle beraber farklı farklı TNT'ler, yani alevli, buzlu, topraklı ve yerin dibine kadar giden bir TNT. Hatta katmanı da deliyor galiba, ben öyle biliyorum. Şimdi şu komutlarını alalım, zaten bunu bilmeyen yoktur. Bu kodlamaylar videonun altındaki indirme linkte var. Amına koyayım, bir şey diyeceğim. Oyun oynarken çöl geliyor. Şu piramit hiç çıkmaz bana. Şansa piramit çıkıyor. Nedense. Şurada oluşuyor dursun da piramidin içine gireceğim. Bakın dibinde ne var. Sen bir patla da. Şu an var ya, eğer server gibi bir şey çekeceğim var ya, manyak derecede zengin olmuşum. Neyse. Çıkıp gidelim. Zaten bir anda şans olsa zaten. Oho, neyse, oldu mu makine? Makine oldu galiba. Şöyle bir ön tarafına geçecek. Gelin gibi beyler, farklı farklı TNT. Ben TNT'yi buraya koyup gideceğim. Sadece bildiğim kadar söyleyeceğim. Diyelim bu ateş beyler. Bunu okta da yakabilirsiniz ya da flintle de. Flintle dibine gelin, vur. O normalde yanıyor. Gördüğün gibi ateş. Ben kastı için böyle geri doğru gitmek zorundayım. Patlasın da bir. Yani eğer bu kodu istiyorsunuz, videonun altındaki indirme linkinde var. Bir de alın siz deneyin nasıl diye. Gördüğünüz gibi patladı. Her yer alev. Lavlı alev. Bu alev. Bu bir. Bu buz. Bakayım. Evet, bu buz. Diyelim şeyle denedik, bir de okla deneyelim. Gördüğünüz gibi yandı. Diyelim bu katmana girerseniz gördüğünüz gibi yavaşlık verecek. Bekle. Flint yakınca mı oluyor? Evet, flint yakınca oluyor. Yayla yapınca özellik falan vermiyor. Gördüğünüz gibi su. Benim onun etrafındakiler komple yavaşladı. Ve bam. Bunu atalım da şöyle. Etraf buz. Yani şöyle söyleyeyim, onda sizi şurada durmayacaktır. Otomatikman direkt dağılacaktır etrafa. Hadi bunların ikisini denedim. Çalıştığı içine direkt videosunu çekeyim dedim. Neymiş bunlar? Oha. Bunun efekt falan göstermiyor. Neyse bir şöyle bir uzağa kaçalım. Şimdi sıra 4. 4'te deneyeceğim. İlk şunun patlamasına bakacağım. Nasıl bir şeymiş. Oğlum dibe gitti lan. Oh. Aa, bu işte millet. Katmana kadar gidiyor da katmanı bile delip geçiyor bu. İnanmıyorsanız gidelim, buyurun.
Nedense oda şeklinde bırakıyor ya, bak gördüğünüz gibi katmanı bile delip geçti. Yani bunu yapan adam manyak bir şey. Adam bildiğin kodların kralı yani. Zaten burada da yazıyor YouTube ismi şurada. Gördüğünüz gibi. Bağlantısı YouTube. Adam bildiğin tek komutlara üstünde manyak gibi kafası var diyelim. Şimdi 3'ü denedik. Şunları atalım. 4'ü deniyoruz. Bunu da at. Bu duman çıkıyor. Bakalım nasıl bir şey bu. Oba gitti. Nasıl bir şeymiş? Kömür blok var lan orada. Oğlum var ya, bu patladığı zaman var bir getir oh. Oo, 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 oo. Başkan ya. Oo. Bu tam benim istediğimden. Tamam, bunu da denedik. Dediğim gibi millet, acayip acayip TNT'ler var, değişik değişik. Zaten adam da güzel yaptığına göre ben adamkini alıyorum kodları. İngilizce olarak değil de Türkçe olarak anlatmaya çalışıyorum işte. Belki de bir yerlerde kullananlar olur. Neymiş bu? Virüs. Virüs ne olabilir ki? Zombi mi? Şaka lan, salla. İngilizcem pek yok. Hadi devam. Bunun altına hep kömür, evet, hep kömür blok var altında. Bakalım da şöyle. Ne oluyor? Başka? Bunu şöyle yapalım da. Oba, bu ne lan? Az siktir. Ha, bulantı verirken bunların içinden kaçamıyorsunuz. Kaçamayınca yanıyorsunuz. Ama bu gittikçe çoğalıyor lan. Oba. Vallahi billahi bu gittikçe çoğalıyor. Sanki şeye benziyor lan bu. Ejderhanın yanında bir tane vardı ya, orada kuleler var böyle ağaç diktiğinde kuleler gibi bir şey. Aynı ona benziyor. Neyse. Ama ben bunu sevmedim cidden. Bu böyle yükselirse ya da devam ederse neyse. Bunun işi su. Fare sonu hiç hayırlı değil ha. Neyse. Bununki neymiş? Portal. Hadi yavrum. Haber. Aha. Kömür blok. Kaç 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 kaç. Galiba bu portal aklıma tek bir şey mi geliyor, o da söyleyeyim. Yani patladığı zaman bir yere ışınlıyor galiba. Sen öyle bir şey. <laughs> O harbiden hiç durmaz ha. Adam nasıl bir komut yazdıysa ona. Bu ne lan? Ana. Ha. Portal. Girmeyeceğim lan içine.
Ama lan korkuttun lan beni yavşak. Ana portal bu mu lan? Bu ne lan? Oğlum. Şş. Ha, yerdekileri yukarı çıkarıyor, sonra aşağı mı bırakıyor? Oğlum. Başkan sen ne biçim kod yazmışsın? Bu ne ya? Oğlum adamı korkutmayın, hani korku filmlerdeki gibi lan bu da. Neyse portal denedik. Geriye kaldı. Neymiş? Underground. Underground desek. <laughs> Neyse devam. Berbat bir espri. Buraya koyduk. Underground Naki. Aha, sana gel lan. Oo. Bu kadar çevreye zarar verecek galiba. Şurada patlasın ya. Şurada patlasın. Şuna da zarar ver. Başka. Patladı lan. Şunu vur bakayım. Bak. Ne olacak lan? Acayip derecede merak ediyorum. O yükseliyor, devam et. Sen o yükselsin. Oba patladı. Bayağı bir hasar verdiğine göre. Yo. Aklımdaki şey değil değil mi lan? Vay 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 vay. Kastı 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 kastı. Şöyle uzaklaşayım. Pardon millet. Vallahi var ya. Ne millet şunu söyleyeyim. YouTube kanalının en üstünde orada bir şey yazıyor direkt. Banner, YouTube'a banner'ın orada. PayPal. Eğer orada şöyle biraz bağış yaparsanız çok sevinirim çünkü acayip derece düşük bilgisayarım. Daha doğrusu ben de YouTuber olmaya karar verdim daha doğrusu. Zaten video çekmeye bayılıyorum zaten. Orası bayağı büyük. Gittikçe de büyüyor. Bu yüzden acayip derecede çok kasıyor. Yukarıdan bakacağım ancak. O ana bu şekil mi çiziyor lan? Şöyle bir inelim aşağı. Bu şekil mi çiziyor? Galiba şekil çiziyor. Şöyle bir foto alayım millet. Tamam. Aldık. Acayip derecede ya. Bu ne ya böyle? Abicim var ya, bunu diyelim arkadaşınızla beraber Survival oynuyorsunuz. Bunu bir patlat. Bu durmuyor ki, gidiyor da. Bu gidiyor mu? O durdu mu lan? Oba. Nasıl bir şey oldu lan bu?
Manyak bir şey ya bunlar. Vallahi billahi manyak bir şey. Bu gidiyor da lan, durmuyor ki bu. Durdu mu lan burada? Ha, bak burada durdu. Sınır buraya kadarmış ama bayağı da zarar veriyor yani etraftakilere. Neyse beyler. Bir videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoma like, yorum, abone yaparsanız çok sevinirim. Ve bu bittiği zaman önceki butonu var. Ona tıklarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Şöyle yere koyun. Tamam mı? Arkasına gel. Koş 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 koş. Zıpla.